Kristof Kolomb, gemilerin zorunlu tamiratı için Jamaika'ya uğrar. Oradaki yerliler tamirata yardımcı olur, gemi tayfasına yiyecek içecek verir. Ancak tamirat aylarca bitmez. Üstelik gemi tayfası yerlilerin yiyeceklerini yağmalar. Bu duruma kızan yerliler yardımı ve yiyeceği keser. Çaresiz durumdaki Kolomb, gemilerde bulunan takvimi karıştırırken ertesi gün ay tutulması olduğunu öğrenir ve hemen yerlilerin şefine gider. Şefe, Tanrı ile haberleştiğini ve Tanrı'nın yardımın kesilmesine çok kızdığını, bu kızgınlığını da ayı kan kırmızıya çevirerek göstereceğini söyler. Ertesi gün akşam ay tutulması başlar ve ayın rengi tutulmadan dolayı kızıla döner. Kolomb'un oğlu o anı günlüğüne şöyle yazmış. İnleme ve feryatlarla birlikte her yerden gemilere doğru geldiler, yiyecek ve içecekler getirdiler, Tanrı'ya onları affetmesini söylemesi için amirale yalvardılar. Kolomb, kum saatine bakar, 48 dakika sürecek tutulma bitmek üzeredir. Onlara Tanrı'nın kendilerini affettiğini ve ayı birazdan normal rengine çevireceğini söyler. Tutulma biter, Tanrı tarafından affedildiklerini düşünen yerliler mutluluktan havalara uçarlar. Evrenin işleyişini bilen Kolomb, tek bir not düşer seyir defterine: cehalet her zaman köleliği getirir.